Çağdaş Cumhuriyet Spor Kaptanı Akın Aydos'la birlikteyiz. Yine farklı bir galibiyet ve bol gollü bir maç oldu. Görüşleriniz nelerdir?
Dursun abi olsun, Talih olsun. Yıllardır tanırız. Bizden aynı, belki bizden eskilerdir burada. Ayaklarına, yüreklerine, emeklerine sağlık. Skorun çok bir önemi yok. Önemli olan zevk almak, zevk alıp çıkabilmek. Biz zevk aldık. Maç bir nebzeye geldikten sonra kendimi dışarı aldım. İzlemek istedim. Takımımı tebrik ederim. Gerçekten ayaklarına, yüreklerine sağlık. Gerçekten mücadele ediyorlar. Bir amaç verdik onlara ve o amacın uğruna sonuna kadar savaşıyorlar ve sonuna kadar istiyorlar. Gerçekten teşekkür ediyorum hepsine. Siz de buraya kadar geldiniz. Sizin de ayağınıza, yüreğinize sağlık. Tatsız hadiseler yaşanıyor duyduğumuz kadarıyla ligde. Her ne kadar tatsız hadiseler yaşanmış olursa olsun bu ligin orijinaline, bu ligdeki insanları, bu ligdeki insan kalitesini hepimiz biliyoruz. Bu ligde o kadar çok dost biriktirdik ki, o kadar çok dost biriktirdik ki hiç sorun değil. Biz onların içini, işleyişini, ciğerlerini biliyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar herkese. Size de teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Zor günlerde koronada herkesin dikkat etmesini istiyoruz. İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.